Kasımpaşa Semt Konağı'nda vatandaş başkan buluşmaları kapsamında bölge halkıyla bir araya gelen Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, ilçedeki gelişmeleri vatandaşlarla birlikte değerlendirdi. Son yıllarda Kasımpaşa'nın hızla gelişim gösterdiğini söyleyen Demircan, yarınlarımız bugünden daha güzel olacak diye konuştu.
Burada muhitimiz bu kadar iyi güzel değil. Şimdi daha iyiyiz, daha güzeliz. Hatta insanlar o Cihangir tarafları bana ya Kasımpaşa ne kadar güzel oldu diye biraz da kıskanıyorlar.
Demircan son 10 yılda yaptıkları çalışmalar ve yatırımlarla Kasımpaşa'nın eski popülerliğine kavuşacağını belirtti.
Kasımpaşa'mız daha güzel olacak. 2 yıl içerisinde Bahriye Caddesi'nde güzel binalarda kafeler, restoranlar, alışveriş mekanları, butikler, oteller, turistlerin dolaşıp gittiği bir cadde olacak.
Oluşturulan kentsel dönüşüm projesinin Kasımpaşa'da İstiklal Caddesi etkisi yapacağını belirten Demircan, bölgede çarpık yapılaşmanın önüne geçileceğini söyledi.
Dediğim gibi hedef İstiklal'i Kasımpaşa'ya indirmek. Bu Kızılay Meydanı'ndaki canlılığı oraya taşımak. Bunu başaracağız. Anca oraya geldik ve bunu yapabilmek için Bedrettin Mahallesi, Çarpmalı Mescit, Yahya Kahya, oraları da çok güzelleştirdik. Neden? Metro çıkışından insanlar buraya rahat gidebilsinler diye. Dolayısıyla Kasımpaşa'nın içi güzelleştikçe Kızılay Meydanı'ndan başlayan kalabalık, yukarıdaki yaptığımız güzellikler Bahriye Caddesi'ne gelip dayanıyor. Kimler hiç gitmedi stadyuma? Çoğu gitmedi. Gidenler kimler? İyi, fena da değilmiş. Şimdi hep birlikte bir gidelim. Taraftar olalım ya. Kasımpaşa bizim. Ne var yani? En büyük Kasımpaşa.